Arkadaşlar merhaba. Bugün çok değişik bir şey yapıyoruz.
Türkiye'de ilk.
Dünyada ilk.
Doğru söylüyor.
Arkamda Karadeniz'in acımasız suları var. Bugün bu sularda oyunun gerçek taktiklerini deneyeceğiz. Ve çok fazla karakter çıkartacağız.
Ve yanında
Annem var.
Bravo!
Anne. Bu adam benim annem.
Ben senin annenim.
Annem Umut Aksakallı. Sağ üstte var.
Kartlarda. Denize giriyoruz.
Soyunuyorum.
Soyun.
Arkadaşlar buz gibi sudayız.
Bravo.
Eksi otuz derece.
Yalan.
Tomar yedi yüz elli üç önümde açık. Çok güzel challenge'lar var. Var mı?
Var.
Var.
<laughs> İlk görevini veriyorum.
Ver anne.
Berat Ali'ciğim, şimdi bu deniz suyunu içiyorsun.
<laughs>
Bunu içip hesaplaşmaya girip bir kill aldıktan sonra iki tane mega kutu açıyorsun.
Ben onu içmem.
İçebilirsin.
İçeyim mi?
İç.
Anne sana güveniyorum. Sen benim için zehirli hiçbir şey vermezsin anne.
Vermem sana. Seni ben sütlerimle besledim.
Ver anne. Anne. Birazını yuttum anne.
Tamam anneciğim.
Biraz daha yutayım, sevdim.
<laughs> Tadı güzel mi?
Güzel.
Görüyorsunuz arkadaşlar, Brawl Stars Türkiye'de böyle bir video yok. Hatta dünyada yok. Kızım ne yaptın?
Yuttum.
Bravo.
<laughs> Şimdi maça giriyorum. Bakalım deniz suyu bize getirecek mi bir şeyler?
İnşallah bakalım.
Ben bu Karadeniz'in tuzlu suyunu içtim. Birazdan anne beni tut.
Tuttum annem.
Ben kil aldım anne. Bak.
<laughs>
Allah. Anne. Anne dur.
Arkadaşlar burası birazcık derin bu arada.
Ben çok derin. Ben birinci de olurum bu maç.
Birinci olursan annem kesinlikle efsane çıkacak.
Karadeniz. Tamam mı?
Tamam.
<laughs> Anne aldım onu.
<laughs>
Bunu da alıyorum.
Vur annem.
Aldım anne.
Annesi.
Anne. Anne telefonu ıslattın.
Annesi.
Arkadaşlar bu görevi yapmamın şerefine yüz bin like atın. Şimdi ne açıyordum ben?
Mega kutu iki tane.
Üç tane açacağım annem için. Aldım anne. İlk mega kutudan çıkıyor.
Ne çıktı? Göremiyorum.
El Primo çıktı.
Kötü bir karakter.
Olsun. Devam anne. Bundan çıkmadı. Bir tane daha açıyorum.
Canım.
Çıkıyor.
Geliyor.
Poco.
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 Şimdi sana çok zor bir görev veriyorum anne. Ben hesaplaşmaya giriyorum. Ben hesaplaşmadayken birinin kafası suda olmak zorunda.
Tamam.
Sen kafanı suya sok. Ben maç yapacağım o sırada.
Tamam.
Maça girdim, sok. <laughs> Maç bitene kadar böyle kalıyorsun. Ölsen de umurumda değil anne. Anne senin için öleceğim. Anne yaşıyor mu? Aa, annem yaşıyor. Öldür beni. Öldür beni, annem ölecek. Öldür beni. Öldüm anne, kalk. Anne kalksana.
<laughs>
Evet arkadaşlar annem ıslandı. <laughs> Şimdi mega kutu açıyorum. İki tane doksan taşa. Bir şey çıkmadı anne.
Bir dahakine iş.
Aa çıktı.
Ne geldi?
Daryl. Oo bir kere daha çıktı.
Ne çıktı?
Çıkmadı.
Kandırdık. Berat Ali'ciğim, şimdi sen annene demek ki böyle bir ceza veriyorsan ben de sana daha farklı bir ceza vereceğim. Şimdi dükkana gidiyorsun, yüz otuz beş T L'lik taş çekiyorsun, kullanıcı adını deniz mavisi yapıyorsun ve hesaplaşmaya giriyorsun.
Anne çok para.
Olsun annem, harcaman gerekiyor senin.
O zaman anne ben bunu çekerim. Geldi taşlarımız. Şimdi ismimi mavi yapıyorum.
Hadi bakalım.
Deniz mavisi bu. Hemen hesaplaşmayı açıyorum anne.
Aç annem.
Nereye açılıyorsun anne?
Yüzüyorum ben.
Rusya'ya kadar yüz. Anne dur.
Durdum.
Sensiz yapamam. Şöyle El Primo var. Adamın ismi Sapık.
Vur.
Sapık'ı öldürüyorum.
Bas ultiye bas.
Öldürdüm anne.
Bravo.
Yapma yapma, kulaklık var üstümde bak. Allah için. Bozulursa senden bilirim anne, ben bunu Çin'den getirttim.
Ultini de hiç harcamıyorsun ha Berat Ali. Kötü günlere mi saklıyorsun?
Harcadım ama kötü gitti.
<laughs>
Bak bunu da aldım. Kazanıyoruz anne.
Geliyor, şampiyonluk geliyor. Adam oynuyor. Bu çocuğu iyi ki doğurdum.
İyi ki doğurdun beni anne.
Vur annem.
İyi ki doğurdun. Telefon ıslandı. Çok kötü ıslandı, bir şeyi tıklayamıyorum. Isla havlu verin.
Havlu.
Havlucu.
Havlucu başı geldi. Size havlu getirdi.
O zaman bir mega kutu açıyorum. Efsanevi çıkmazsa çıkartırız.
Çünkü biz bu işi...
Biz bu işi yapıyoruz. Açıyorum anne.
Evet arkadaşlar, bu videoyu beğenmeyi ve Berat Ali kanalına abone olmayı unutmayın.
Çıkmadı. Anne bir şey diyeyim mi o zaman?
De.
Ben bu hesabı insanlara veriyorsam bu hesapta Spike olmalı.
Spike olmazsa olmaz. Spike.
Olmazsa olmaz.
Aldı be.
Aldım lan. Aldım lan. Buradan da bir şeyler alalım anne. Anne bana bir görev daha ver.
Tamam.
Çok zor olsun.
Berat Ali, hazırsan dördüncü görevini veriyorum.
Ver.
Hesaplaşmaya gir. iki kill al. Garanti ama garanti destansı çıkacak.
Ga- çıkmazsa Rusya'ya yüzerim.
Ben yüzeceğim Berat Ali senin yerine. Annen yüzer.
Anne.
Anneciğim.
Rusya uzak. Batum'a kadar yüz.
Ben gidiyorum.
Hoşça kal. Anne. Anne. Anne oha. Arkadaşlar. Annem gidiyor. Anne nereye gidiyorsun daha oha. Anne.
Çok derin.
Ölme. Ben de öldüm. Anne bir şey diyeceğim.
Heh.
Ben de öldüm.
Bravo. Çek bakalım destansı çıkacak mı?
Ama açıyorum. Her şey senin için. Alıyorum taş. İnşallah para vardır.
Param mı bitti?
Google Play kodlarını kullandın mı?
Annem var senin yanında.
Bir dakika.
yüz liralık.
Param varmış. Biter mi benim param anne? Bir mega kutuyu açtım. Altı yazdı geliyor.
Geliyor. Geliyor.
Rosa!
Rosa!
Helal olsun. Helal olsun. Bir mega kutu daha açıyorum anne.
Aç.
Yine geliyor.
Geliyor, geliyor.
Rico!
Rico! Arriba, arriba, arriba. Destansı gelmedi be.
Gelmedi. Ama sekiz karakter çıktı. Bir de birazdan I D'ye bağlayacağım. Şu an hesap yok elimde. E-posta. Ve dokuz karakter. Ve efsanevi çıkarttık. Çıkarttık anne. Ben gidiyorum. Bu videoya üç yüz bin like gelirse buradan nereye kadar yüzelim?
Trabzon'a kadar.
Tamam, şu köşeye kadar yüzeriz. Bak orası bak.
Tamam. Sen yüzme bilmiyorsun ki.
Ben yürürüm. Bu videoya üç yüz bin like gelirse. Gerçi yaptık onu.
Bu videoya beş yüz bin like gelirse annemle birlikte denizin içinde
Ne yapacağız hemen?
oynayacağız bu oyunu.
Denizin altında.
Evet arkadaşlar, bu videoya eğer ki iki yüz bin like gelirse suyun yüz metre altında Brawl Stars oynayacağız. Berat Ali ile birlikte.
iki yüz bin like.
Yeah!
Arkadaşlar, bu tarz videoların devamını istiyorsanız sağ taraftaki Umut Aksakallı'ya abone olun.
Beyler gelin, çok eğleneceğiz. Gidelim Bero.
Gidelim. Allah. Arkadaşlar.
Bu videoya iki yüz bin mi kaç bin isteyelim?
Ay. Oğlum dur.
Oğlum dur. Video çekiyoruz.
Selam. Oğlum video çekiyoruz.
Biliyorum, farkındayım. Ee, şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar.
Ne?
Böldüğüm için çok özür diliyorum ama Berat'cığım e, haberin yoktu.
Ne?
Biz planladık. Senin videonun çıkışında sana kışkırtma çekmeye karar verdik. Ve anneni de ayarladım.
Hayır. Anne!
Anne çıkar gözlüğü, tamam.
Anne! Anne seni seviyorum anne.
Birazcık kumlayayım. Yat, yat, tuttum ellerinden ben, yatıralım.
Anne seni seviyorum anne.
Getir.
Anne beni götürmeyin.
Nefesini tut, daldırıyoruz. Bir.
Hayır.
Berat Ali, hazır mısın çocuğum kışkırtmaya?
Oğlum gözlük var.
Arkadaşlar bu